Türkiye'nin en büyük yalanlarından biri NATO'dur. NATO eşittir Türkiye'nin güvenliği. Bundan daha büyük bir yalan yok arkadaşlar. NATO bir güvenlik e, şemsiyesi değildir. Kesinlikle ve asla. Sene bin dokuz yüz kırk sekiz kırk dokuz ile ellide Stalin denen o kanlı katil e, Türkiye'den Kars Ardahan'ı istiyor. Ya Kars Ardahan'ın hiçbir stratejik önemi yok. Sovyetler dünyanın hemen hemen yarısını işgal etmiş. Ne yapsın? Ha o değil. Bunların Sovyetler de Amerika bloku da Varşova Paktı da NATO, NATO denen o şebeke de aynı el yönetiyor. Aynı şeytani dünya Yahudiliği yönetiyor. Biri e, tehdit ediyor Türkiye'yi, diğeri diyor ki aa seni tehdit ediyorlar, hadi gel NATO'ya gir. NATO nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Dünyada pagan, putperest, firavunist dinin, tarikatın egemenliğini sağlayan çetedir. Egemen ırkın, Yahevci, Yahudi, pagan, putperestlerin Yunanistan'da, Türkiye'de ve tüm dünyada bekçiliğini yapan, Dünya Yahudi devletinin egemenliğinin bekçiliğini yapan bir terör örgütüdür. Bir soykırım bekçisidir. Srebrenitsa'da soykırım yapıldı, seyretti. Suriye'de katliam yapıldı, seyretti. Irak'ta bizzat kendisi yaptı. NATO'nun patronu, beyni ve omurgası Amerika Birleşik Devletleri değil mi? NATO'nun kuruluş amacı Türkiye'deki yedi sekiz milyon civarındaki gizli kripto ırkın ve imanın, Mason mabetleri tarikatının egemenliğini korumakla görevlidir. Rusya'ya karşı, Sovyetlere karşı, komünizme karşı bunların hepsi yalan. NATO Türkiye'den on binlerce bebek kaçırdı, çocuk kaçırdı. NATO sürekli Türkiye'deki bu seçkin, zengin ve egemen ırkla iç içe. Ne zaman ki bu Türkiye'nin başına bir Müslüman bir lider geldi ve onun arkasında ulusalcılar var. Ne zaman ki bir tehlike arz ediyor, hemen darbe, darbe. Kime karşı? Sürülere, kitlelere karşı aslında. Tüm darbeler Amerika-İsrail patentli. altmış üçten sonraki darbelerin hepsi İsrail yönetiyor. İsrail, İsrail, İsrail. Unutmayın bunu. <laughs> NATO kim ya? Hani NATO'yu biz, biz? <laughs> İsrail geliyor Türkiye'de darbe yapıyor sürekli. Ekonomik darbe yapıyor. Askeri darbe yapıyor. Adam diyor çevik bir, biz İsrail için yaptık yirmi sekiz Şubat'ı diyor. on beş Temmuz'da general diyor İsrail bize ihanet etti diyor. Ne yapacaktı gelip İsrail Ankara'da meclisi mi bombalayacaktı? E, kimin nereden yemlendiği belli. Türkiye'deki gizli kripto, sebetaist ve kripto e, pagan putperest Yahudilerin egemenliğinin teminatıdır NATO. NATO kabalisttir, pagandır, putperesttir. Niçin acaba Yunanistan'a yığınak yapıyor Amerika? Çünkü Türkiye'de bir tehlike var. Türkiye'de ulusalcılar hakim oldu. Küreselciler gerçek böyle terör ve e, soykırıma iman eden e, mason mabetlerinin e, hegemonyası çökmüş durumda Türkiye'de. Yani FETÖ'cü klik var ya, hani FETÖ maskesi kullanın. Demek ki NATO Türkiye'nin en temel yalanlarından biridir. Asla ve asla Bir güvenlik değildir. Herhangi bir yere karşı e, Türkiye'yi savunacak değildir. NATO'nun görevi Türkiye'de ihtimal Müslüman ayaklanması, Müslüman iradesinin egemen olmasına karşı bir güvencedir. Kimin güvencesi? Egemenlerin güvencesi. Zengin, seçkin, kendini tanrı telakki eden bir nüfus var, gizli bir kan var, gizli bir tarikat var. Sürekli özellikle Müslüman kanallarına çıkıp kendini kamufle edenler işte onların bekçisidir. İncirlik Hava Üssü'nün neler yaptığını ben biliyorum. Çocuk kaçırıyor. Adana'nın tüm e, egemen zengin Yahudi çocuklarını eğitiyor. Yahve, Yah, Yahova şahitleri mabetlerinde, evlerinde özel eğitim veriyor. Devletin aylıklı fahişelerini getiriyor buraya. Neler neler. Neymiş güvenlik? Ya, evet silah ama kime karşı bu silah ya? Soruyorum ben size arkadaşlar. Türkiye'de darbe üstüne darbe oldu. Her beş yılda bir darbe, bu darbe. Kime karşı, hükümet mi? Ne alaka var hükümette, adamı alıyorlar yerine başkasını getiriyorlar. NATO bugüne kadar hangi masum millet, zavallı insanları kurtardı? Hayır, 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 hiçbirini. Tüm dünyada Yahudi egemenliğini kurmak için Varşova Paktı, NATO hepsi, hepsinin omurgasında bu var. Evet. Türkiye'de Müslümanlar palazlanıyor. NATO'da Türkiye dışlanıyor.